Motor lan motor, hadi başlayın.
Şeyler söyleyemiyorum, kusura bakma.
Dur, yüz, yüzlerinizi bir göstereyim. Yok güneş, pardon. Ha. Eyüp sen de böyle hazır ol da bekle.
Dursana be. Beraber
Şşş, Gündoğuş.
Ne?
Ne? Hadi atlayın bakayım. Durun lan, pozisyonumu alayım. Bakın atlayacak yer burası. Hadi one, two, three, four. Hadi Gundogdu.
Ben
Hadi atlayın. Eyüp atla hadi lan. Oo. Hadi Gundogdu.
ben nasıl
Oğlum atla, çıkarsın çıkarsın. Çıkartırlar seni hadi. Hadi. Atla, terliklerini atla. Terliklerini çıkartıyor, bekleyin.
çıkartacaksınız ha?
Tamam bekleyin.
Atlasana lan.
Alttan.
Bekle lan bekle. Hadi atla.
Ay gibi nazına bak.
<laughs> Hadi oğlum atlasana. Oğlum hadi lan. Bekle lan bekle bekle. Geliyor. Allah. <laughs>
Öldü kollarım.
Allah Allah. Bas öldür öldür. Hadi lan bir çocuğu çıkartamadınız.
Yo.
Allah.
Bana geliyor.
Eyüp el salla da bitirem hadi. Eyüp. Eyüp el salla da bitirem hadi.